Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seyit. Bugün sizlere uzun bir yerden sonra video çekiyorum. Bugünkü videomuzda sizlere kübirik 3x3'ün kutu açılımını yapacağız. Bu benim doğum günü hediyem. Doğum günüm geldi. Bugün doğum günüm. Yani en azından siz bu videoyu izlediğinizde doğum günüm. Biraz erken geldi doğum günümden. Ama elime bir tık küçük geldi küp. Neyse, şimdi hemen küp kutu açılımına geçelim. Şimdi pakete çok zarar vermeden açmayı seviyorum çünkü daha öncesinde paketin içine tekrar koyduğum oluyor. Sadece şu arkasından açıp buradan geri koyuyorum. Mesela 2x2'de öyle yapmıştım. Bunda da öyle yaparım. Biraz zorlayacak, ben açıp geliyorum. Biraz uzun, hatta bayağı uzun sürdü ama sonunda karşınızda namı-değer qiyi sail W. Çözüm metodu falan var bunda. Bunu hiç incelemeye gerek yok. Biliyorsunuz eski küpüm benim mahvolmuştu. Yani dönmeyecek halde şu an. Bayağı kötü. 3x3 ihtiyacım vardı o yüzden. O yüzden bu küpü almış babam. İlk izlenim olarak biraz güzel ama bayağı sıkı. Oldukça sıkı hatta. Bir de alıştığım o işten bir tık farklı. Her yerini şöyle bir döndürüyorum. Boyut olarak şundan bir tık daha büyük ama parçaları sanki daha küçük gibi. Yani bilmiyorum. Bana mı öyle geldi? Böyle dışında da yağ, yani böyle garip bir his var. Elim yapış yapış oldu şu an. Biraz gevşettikten sonra bu bayağı sağlam bir şey olur. Sıkı da yani belli oluyor. Sizin için bir karıştırıp çözeceğim. Yanımda süre tutabileceğim ne var diye bir baktım şöyle de bir şey yok sanırım. Evet, hiçbir şey yok. Videoyu düzenlerken kaç saniyede yaptığımı tutarım, ekrana yazarım onu. Elim çok kötü oldu şu an. Çok yapış yapış oldu elim. Neden bilmiyorum. Standı DNA gibi böyle var ya, onlardan benziyor. Bir de çözdükten sonra buna SCS'nin 3x3 logosunu yapıştıracağım. Bir tanesini buna yapıştırmıştım. Bir de buna yapıştıracağım. Bayağıdır 3x3 çözmüyorum. Çünkü çok kötü.
Bakalım kaç saniye yapacakmış. Emin değilim ama şu an. Bir yandan ekrandan bakıp çözmek zor oluyormuş. Normal süremden hızlı bitirdiğim gibi geldi bana. Çünkü bu dönmediği için bayağı uzun sürüyor gibi hissediyordum. Dışı çok dediğim gibi yağlı böyle. O elimi çok kötü yaptı şu an. Şimdi şuradan logosunu da yapıştıralım ki daha güzel olsun. Şu logoyu yapıştırmak da bir zor geliyor bana ya. Elim yapışacak gibi falan hissediyorum. Hadi bakalım. Biraz sola yakın oldu. Ama olsun. Bir şey olmaz. Şöyle de koyalım. O zaman buna da artık veda etmenin zamanı geldi. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.